Arkadaşlar dolmalık biberimizi de ektik buraya. Domatesimizi de ektik. İki tane de domates ektik. Biraz aralarını kırk santim gibi bir arayla ekmeniz lazım ki büyüdüğünde birbirlerine değmesin. Ben şimdi bu bahçenin bu kenarında bu şekilde bir çevirdim ki hani ayaklarını basmasınlar diye. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar patatesi, geçen ektiğimiz patatesin yeri burası. Ben onları yine bir korumaya aldım. Yanlışlıkla üzerine basıp da herhangi bir zarar vermeyelim diye. Şu anda şey atmadı. Filizlerini atmadı. Daha sonra atacak inşallah. Şimdi arkadaşlar bunlar da benim iki ay önce ektiğim patatesler. Şu anda çiçeğe döndüler. Büyük bir ihtimal altlarında artık yavaş yavaş hareketlenmeler oldu patatesle ilgili. Yani biz evlek diye hitap ediyoruz. İki evlek ekmiş oldum şu anda. Biri burası, bir tane de yan tarafı. Bu şekilde bakalım altlarından neler çıkacak. Onların da videolarını açacağım size.